Merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni çıkan bir oyundan bahsedeceğim. Zaten biliyorsunuzdur, Steam'de ücretsiz bir şekilde oynayabileceğiniz bir oyun. MMORPG bir oyun ve tatlı güzel bir oyun. Oyunumuzun adı Throne and Liberty mi öyle bir şeydi. Tam şu an hatırlamıyorum. Zaten yazmışımdır başlıkta vesaire görmüşsünüzdür. Bir bakış yapacağız. Nasıl olduğunu göstereceğim. İlk başta tabii ki training kısmı vardı. Oraya geçtim ben, hani oynamak isteyen arkadaşlar oynayabilir o kısımlarda. Bu arada oyuna karakterinizin yüzünü fotoğrafınızı atarak da yapabiliyorsunuz. Ben öyle yaptım. Ve böyle bir tip çıktı. Bana benziyor mu? Yani aslında saç bakımından ben sağa yatırıyorum. Bu da sağa yatırmış. Ya tabii ki yakışıklıyız arkadaşlar. Şimdi hani arasında bir şey yok. Shift'e bastığımız zaman şöyle kurda dönüşüyoruz.
That means I can try it.
I heard that it's passing Wisperian today.
F1 şey menüsüymüş. Mesela E'ye basıp bunlara targetlatabiliyoruz. Ama tabii onları targetlamıyor. Çünkü dur lan, speak diyordu. Onunla mı konuşacağız? Yo. Speak with Lottie. Ha, Lottie değil. <clears throat> F ile konuşuyoruz. T. Tamam, bunlarla konuşamıyoruz büyük ihtimal. Yani Lottie gördüğünüz gibi aşağı kısımda zaten. Oyunun evreni tatlı, güzel. Yani bakalım bir MMORPG'den istediğimiz şeyi görebilecek miyiz?
Adventurer, why are you here?
Why are you here? Burada ne yapıyorsun dedi falan.
Oh, I was just about to go back and get it.
Oyun bu arada İngilizce, o kötü.
Thanks.
Türkçe belki ileride gelir, belki yama çıkar. Tabii yeni bir oyun daha, hani çok şey değil. Ve de karakterimiz konuşmuyor. Böyle hani tamam bir konuşma metinleri var ama ne yazık ki konuşamıyoruz.
Oh, I need to repair something.
Köyü bayağı ağır bir savaştan geçti köy.
I'm sure it's nothing.
Şu an buraları geçeceğim.
Now, let's go.
Belki bununla savaşmaya falan gidiyoruzdur diye.
Be careful, my friend.
Ha, böyle zaten zıplıyorsunuz.
Seems like Clay is here too, given a special occasion.
Hani kontrolleri bir şu anda daha bize öğretme aşamasında. Resistance Weapon Chest. Ha.
Today's the day that the massive divine beast called Gigantrite comes by.
Chest açmaya gidiyoruz. Bize oradan Weapon diyor. Weapon çıkaracak. Hop. Selamlar dostlar. Kapıyı şöyle <clears throat> açalım. Ve ya oyunun mekanikleri vesaire hoşuma gitti. Onu da söyleyeyim ben sizlere.
Oh, I'm surprised to see anyone here today.
Merhaba dayı. Ben chest'ini açmaya geldim. Hiç umurumda değilsin.
Want to try out some weapons?
Bakalım ne çıkacak.
At the training grounds, you can try out different weapons and
You're new to these weapons, right? Let me
Uy.
see which one you like best.
teach you.
Great Sword.
Well, I'm sure you already know you can equip up to 2 weapons.
Ha, her silahın belli başlı özellikleri varmış bakın.
Try out different weapons and find a weapon that you like.
Bu hani şey sword, böyle sağlam sword. Bu normal kılıç sword'dan kastım. Dagger, hançer. Ben ne oynamak isterim? Ben büyük ihtimalle bunu oynamak isterim. Yani bu wandlar falan vesaire benim çok hoşuma giden şeyler değil. Bu biz büyük ihtimalle Great yani kılıççı olacağız. Şuna
We've prepared.
Open the main menu equip. Main menu F11 ile açıyorduk. Aynı zamanda ekran görüntüsü de aldık. Karakter info'ya girdik. Bakın şimdi burada bildiğiniz hani MMO'da karakterinize kıyafet giydirsiniz, eşya giydirsiniz. Öyle bir mantığı var. Şimdi bizim kullandığımız 31'e 58 vuruyor. Bunlar yeniler. Bunların hiçbirini takmayacağım. Belki şu yay 14'e 52 yok. Yok, bunlara gerek yok. Ama diyor mu? Tamam. Bakın şimdi E'ye basarak da yapabiliyorsunuz. Sol tıkla da yapabiliyorsunuz. Sonrasında sol tıkla bunu keseceğiz. Ama bakın 2'ye bastım. 2 ile direkt üzerine sıçradım.
Oh, you like that weapon?
Şu an sol tıka basmasam da kendisi bakın savaşıyor zaten.
It suits you.
Bir de neyimiz varmış? Bir de bir özelliğimiz var. Gördüğünüz gibi Q'ya bastığımızda böyle dodge'lama yapıyoruz. Hani dodge mekanikleri olarak adlandırabilirsiniz. 2 var. 3'te şöyle bir özelliğimiz. 4'te de böyle bir özelliğimiz.
Shall we go to Moonshade Town?
5, 6 bir sürü özelliğimiz var yani bayağı. Move closer to Lottie. Tamam.
Do more! We're going to Moonshade Town.
Artık savaşmak istiyorum birazcık.
Can you open the gate?
Hani o yüzden hızlı hızlı geçiyorum sohbetleri vesaire.
Sure, Lottie. You'll have a good view of Whisperian on the way through.
Using skills. You can skills attack. Tamam. Hey, yine mi oraya gideceğim ya? Ama skillim var mı? Uy. Selam. Dumur ne?
Have we spent too much time?
Neyse.
Should we hurry?
O da hastayım, sesim biraz garip. Kanalda da epeydir video atmıyorum.
Whenever Gigantrite visits Whisperion, the town buzzes with excitement and energy.
Farkındayım. Beni zaten eğer izliyorsanız belki tanıyorsanız Dark Orbit'ten tanıyorsunuzdur.
During such an event, you and Lottie left Wisperion's fortress to visit Moonshade Town.
Aa, bu da dönüştü lan Lottie. Aa, koyduk geçtim. Aha. Savaş. Hadi gelin. Bu arada grafikleri vesaire gerçekten tatlı olmuş. Amazon'un oyunu, onu da söyleyeyim, hop.
What's going on here? Let's go and check it out.
What's going on here? Tamam, çekilelim hop.
I'll go over first.
Tırmanma özelliğimiz var mı?
Follow me with your piton and grappling hook. Huh?
Use the... Oo.
The watchtower was destroyed by an attack.
Oy. Tamam, hadi go.
Although the path was now blocked, you and Lottie made use of the piton and your grappling hooks to continue onward.
Savaşmak istiyorum dostum. Beni savaşa götür. Anlatabiliyor muyum? Bu arada oyunu ben de ilk defa oynuyorum. Hani şey değil. Bildiğim değil yani. Bir en başta o bana birkaç kontrol...
It looks like the path was destroyed by artillery.
Aha. Koydum çocuğu. Tek. 1'e bastık. 3'e bastım. Ha, öldü lan. Easy. Lottie gördün mü? Nasıl yok ettim? Hadi go.
Who could be attacking?
Aa, burada şimdi bir şeyler mi çıkacak? Hadi savaşalım. Tam böyle savaş meydanı gibi.
No, I see a lot of black Mitrans.
O ne? Uuu, tamam, güzel.
Let's take care of this quickly, then get to Moonshade Town.
Buna E'ye basınca saldırıyorsunuz arkadaşlar. Sol tıkla da aynı şekil.
Watch their movements carefully. Look for an opening for a counterattack.
2'ye basayım. İçinden geçtik. 3'te neyimiz varmış? Çok uzak diyor. 3'te iyi vuruyor. 4. 4 çok fena vuruyor.
Şöyle mesela bakın. Şimdi sol tıka bastım, işaretledim. E'ye bastım. Uzak diyor. Saldırmıyor. Şimdi saldırdık. 1'e bastık. 2'yi de yanına sıçrıyoruz. Onu öğrenmiş olduk bu arada. Q ile şöyle dodge'layabiliyoruz. Zıplıyoruz falan filan. Şimdi şunu işaretledim. 2 ile yanına sıçradığımızı söylemiştim. Şu zınk diye yanına bir gidelim bunu. 4 tek atıyor mu? 4 tek atıyor.
Moonjay Town.
Şu an herhangi bir loot çıkmıyor. Canımız vesaire. Sol üstte zaten gözüküyor. Evet. Başka?
We're almost there. We're almost there.
Başka neredesiniz moruk?
We're almost there.
Neyi der? Almost der mi diyor? Bu arada oyunda hani FPS kayıpları vesaire tabii ki yaşanıyor.
<sighs> This can't be happening.
Ayarlarım galiba full'de olması lazım. 3050'm var, 8 GB. Böyle bir FPS de alıyorum, onu da söyleyeyim. <sighs> Sen de mi konuşacağız?
Don't look at me like that. My clothes got burned.
Latte ile mi konuş? <laughs> Latte, ha, Loti.
The pulley lift is broke. We can't get to Whisperian with this.
Şu kırılmış diyor işte. Bu aman Allah'ım inanılmaz bir şey bu diyor.
This lift would let us cross Whisperian to get to Moonshade Town.
Bu bizim köyün diyor bir şeydi falan diyor.
It's the only way to get there without a boat.
Yani sallıyor, şu an sallıyorum tamamen.
This is bad. Bermetz is here.
Bu kötü.
Maybe he has an idea.
<clears throat> Ama bir fikrim olabilir diyor.
I will try to find a way.
Bermetz burada diyor.
You go ahead and take care of the injured.
Git onu bul ve iyileştir. Tamam. Hemen.
Bermetz, can you
Oh, it
Neredesin?
fix this?
isn't Lottie. Well, between the two of us, we'll have it fixed in no time.
Kimi arıyorduk biz? Kesin şuradan gideceğiz.
Shall we get started?
Ben kimi bulacağım? Şuranın içinde mi birini bulacağım? Şu an bu arada bir şeylerimiz oldu. <clears throat> Yo. Dur dur koş. V'ye basınca kamera... Ha. Dur lan şurada ötüyor. Ben niye buralara geldim ki? Şöyle zıpla. Zıpla. Şu adam ötüyor herhalde ya. Heh tamam. Doğru bu. Bu o adammış.
Please, see what's happening near.
İyileştirdik. Adam değil kadınmış. Şurada da birisi var. Şöyle. Heh. Bak şimdi buraya gidiyoruz. Oyun güzel arkadaşlar. Yani güzel vakit geçirebileceğiniz tarzda bir oyun. Şöyle F'ye bir kere bassam. Hı. Aha ara sahne. Böyle bir tane şey var. Morlu bir cadı var. Ve o bizim köyümüzü, bizim köyümüz olmasa da bir köy yok ediyor. Ve biz ona karşı büyük ihtimalle mücadele vereceğiz. Hikayesi böyle. Ve Could that be? Film gibi lan. Sen gerçekten geldin. Şeydi bu arada. Biz özel bir şeydik galiba. Öyle bir şeydik. Ya bilenler yazabilir tabii ki. Sesim açık değil mi lan? Mal mal kendime karşı konuşuyorsam. Acele et, beni takip et falan filan dedi. Bu ne, nasıl bir yaratık bilmiyorum. Onu şu an takip ediyoruz. <clears throat> Look at that. They are after Whispering Star Fragments. Oo! Bu az önceki yer. Ve bizimkilere bayağı. Let's help quickly. Bu ne ya? Bu ne tatlı bir yaratık ya. Değişik bir şey. Aha geldim. Hello man. Evet. Selamun. Oo.
You defeated the Black Mitrans that appeared on your way to Whisperian.
Kendine gel. Geldi. Speak to Whispering. Bu Whispering Amitio.
While Whisperian was still intact, a broken pulley lift prevented you from reaching Moonshade Town.
Over here. Biri konuşuyor. Ne o? Bilmiyorum.
Suddenly, a mysterious being bathed in light appeared and led you to the top of the great tree.
Beni buldun diyor. Çok mutluyum diyor. Ne olduğunu bilmiyorum falan filan diyor. Ben de geçiyorum. F'ye bastım ve bir şey oldum. Ya da F'ye bastım için mi oldu bilmiyorum. Tamam. Yeri açtık ve kurt adam olarak yaşasın ırkı. Oh. Ha, glide yapacağız. Şimdi arkadaşlar bu ne demek biliyor musun? Hop. Boşluğa basılı tut. Oo, kartala da dönüşüyoruz. Boşluğu bıraksam ne olur?
Kyra! Clay! There are still people in the town!
Oo. Ha, boşluğa bastıkça yukarı çıkıyorum.
We can't, Kyra. It's too risky to move our troops now.
Bu bitti, ne olacak şimdi? Gücüm bitti. Ha, artık normal. Ha, biz şunları parçalamaya geleceğiz galiba.
With the pulley destroyed, reinforcements can't reach us!
Is there some way?
Nasıl basınca da iptal oluyor. Tamam.
Someone's coming.
Oğlum biz özel bir şeyiz bakın. Dönüşüyoruz falan. Oğlum saldırsanıza manyaklar. O ne? Eşşoğlu eşek, sen kime saldırıyorsun? 2 zınk. Çok güçlüyüm. Hop şuralardan. Speak the clay. Clay. Ya, kill adam.
You, how did you get here?
How did you...
I thought the pulley lift was broken.
<clears throat>
Oh, I see.
Bu arada pardon. Hani eğer sesim çok geliyorsa kusura bakmayın.
After arriving on top of the great
Quality attack remotely, sheer remotely. Use the python on the go on size.
They even recruited orc warriors!
Z. U. Tamam, go.
I've opened up a path for you. Now go!
Ha, Python denilen şey buydu. Bu ne? Ananın. O tam öyle bir şeymiş. Hop. Şuna daldık. Hep 2 ile dalıyorum.
Star fragment and capture all who bear the power of the stars.
Normal vuruşlarımız çok zayıf bu arada, onu fark ettim.
Khazar will have to recognize Zaroth.
Arkeolog Legion Commander.
Saldır oluş. Şu ikili mesela. Oo. İkisini aynı anda vurduk mu? 3'e basalım. Kullanamıyoruz. Aa 5 şey lan ok. He, hop şöyle vuralım. İyi bari önceden görüyor olmamız güzel. Aa ne oldu? TFT'ye döndü. Ölmüyorum değil mi? Aa kalkan açtı bize. Bu arada böyle özel yetenekleri olan insanlar var. Hatta bizim bir tane büyücümüz vardı bu. O morlu kadınla dövüşen. Ne yazık ki ama sizlere ömür oldu. Burası çok güçlü arkadaşlar. Burayı Clay. Adamsın Clay. Ben şuna da alacağım. Ben direkt zıng. 3'ü basacağım. 3'te iyi ağır hasar yer. Tamam. Clay'e dalıyorduk az daha. Hop. Ah be dodge'layacaktım. Hop şöyle boşa dodge'layayım. Zing zing zing. Güzel oyun. Şu an MMORPG ama daha şey görmedim. Gerçek oyuncu görmedim. Şu an oyun sadece böyle mi ilerleyecek ondan emin değilim. Şey gibi olabilir oyun. Diablo muydu o oyun? Onun gibi olabilir yani. Online olmayıp böyle sadece olabilir. Bu da olursa bu da güzel. Online olursa online da güzel olur. Ama bilmiyorum. Ya tabii benden daha iyi bilenleriniz vardır illaki. Onlar da yorumlarda belirtsinler arkadaşlar. Hoşunuza gittiyse eğer bu seriye devam et derseniz ederiz de yani. Sıkıntı değil. Aha. Ve bir boss. İlk boss fight'ım. Çok mutluyum. Oley. Oho. İlk 5 ile 6 ile saldıracağım. 5. 5. Şimdi kılıç. 3'e attım, 4'e attım. %92 can gözüküyor. Şu 7 ile 8 ne? 8. Aha 8'e bastım bir şey oluyor. Lan yürü yürü. Zınk.
Can we really win?
4'ü kullanalım. Ölmüyorum değil mi lan? Hop. Ha bunu dodge'lamak lazım. Dur lan shift'e bastım yanlışlıkla. 5 6 6 full 6 tabanca. 7 8. Bak 8 de güçlü vuruyoruz. Oo iyi vuruyor ha. 3 niye gelmedi ya? Ben mi uzağım ha? 3 4 3'le. Ay kaçamadım. Q Q Q. Hop. Hepimizi mal etti. Kendimize gelelim. Q. Aa. Lan istesek de kazanamayacağımız bir savaşmış bu. Ama galiba bize şimdi... Aha o morlu cadı mı gelecek? Yok. Bilmiyorum. Aha. Clay. Clay adamsın. Hadi Clay.
His eye is his weakness!
Gözüne vurun diyor. Gözü diyor şey diyor. Kaldır bizi lan. Aha. Hayır ya. Hayır. Onu Clay'e sokma. Abi ben ne ara kalktım lan? Oldu oldu. Bizde bir şeyler var abi. Biz normal bir çocuk değiliz. Zınk. Ve gözüne. Bayağı iyi. Bayağı güzel. Ama gördünüz değil mi? Bak biz şeyiz yani.
This is the power of a rampaging star fragment.
Rampage Star Fragment'inin gücü bu diyor. Ve bizde o güç. Aha bayıldık şimdi de. Klasik. Film tadında olmuş ya tamamen. Çok hani konuşmaya yönelik. <laughs> O da ağlıyor lan. Aha bakın.
I'm sorry, child.
Bu oyunun ilk sahneleriydi. İlk baştaki kısımlarıydı. Biz bu muyuz lan? Ama bu kız.
Children, this way!
Aa bu kadındı işte bu. LoL'deki şeye benzeyen. Morgana'ya benzeyen kadın. Özel güçlerin olduğu bir oyun. Bir evren.
Hey, hey, wake up!
Hey hey uyan.
That's strange. I wasn't told about any serious injuries.
Bu güçlü. Gerçekten mal olmuş bir haldesin diyor bize. Oğlum biz kız mıymışız?
Hey, are you awake?
Erkeğe mi döndük?
Do you recognize me?
What the fuck?
Oh, nice. You wait here.
Sen bekliyorsun.
I'll call the healer now.
Ve artık videomuzun da sonuna geliyoruz. Çünkü 17 dakikayı geçmişiz. İyileştik. Güzel bir ara sahneler var. Hani oyun oynadıkça böyle akar gider yani, öyle bir oyun. Disconnect from server. Kicked by... Lan oğlum cam ne? Ne bana lan? İndirmedim bile oğlum ben öyle bir şey. Ha, oyuna giriş yerini de göstereyim hazır. Bir tane server'daydım. Niye böyle bir şey oldu bilmiyorum. Start game desem. Start game.
The child who lost everything here 10 years ago now challenges the might of the Arkeum Legion.
Game. Heh, şimdi düzeldi. Aha bak bak.
Starborn bravery and determination, forged in celestial fire.
Bizde bir şey var. Şuraya gideyim de şöyle manzara eşliğinde. Lan dur, ne oldu?
Dur ya, seninle konuşmak istemiyorum şu anlık. Neyse, bu bizi herhalde şey yaptırmayacak. Şuradaki manzaradan dursam. Neyse, olmuyor. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Artık bir sonraki videolar ne olur bilmiyorum. Onlarda görüşmek üzere. Oyun güzel dediğim gibi. Hoş yani. Bakın, oynayın, deneyin kesinlikle. 65 GB falan sistemi yeten arkadaşlar kesinlikle baksın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.